Evet, kayıttı sanırım. Oo, sesim geliyor mu bilmiyorum. Bu şanslı hakkı sana talep ediyorum. Sen kendini sıkabilirsin. Gerçi sıra bende. Bu işte bir iş var valla. Siz tarafı çok bakmayın. Hiç uyarı yapmadım ha. Aha. Abi videoya gelirken uyarı yapmam gerekiyordu. Evet. Çok ama çok ama çok fazla vahşet içerir. Çok vahşet içerir. Çok vahşet içerir. Umarım ceza falan yemem. YouTube'dan yeni videolar yapıyorum. Bu arada böyle niyeyse bilmiyorum. Şöyle zaman yapıyoruz. Ondan sonra da bak daha iyi. Evet, hiç. Şu anda kanal hilesi olanlar lütfen çıksın. Bunu izlemek isteyenler mutlaka olacaktır. Çok dikkat ediyorum. Kanal kapansın istemiyorum tabii ki. Ama bu güzel bir seçim. İşime yarar mı? Yarar. Hemen yanımda taşıyayım ya. Cebime falan koyamıyorum ya. Neyse, bazı gıcık şeyler her zaman olur. Torna mı? Oğlum bana tornayı niye veriyorsun? Şimdi arkadaşlar göreceğiniz sahneler çok fazla göz oyması içerir. Tövbe yarabbi. Ben bunu istiyorum ama.
Ne oluyor oğlum bu ses? Tamam. Ah, biz silmişiz bunu. Ah, silmemişiz. Ha, yok, yüzünde sadece morluklar var. Olabilir. Biri tokat atmıştır. Yani bunun engellenecek bir kısmı yok. Ne bileyim ben. Şaka mı bu? Bilmiyorlar herhalde benim usta bir kalemci olduğumu. Seslerden anladığınız üzere bazı şeyler oldu. <clears throat> Tamam. Bir video. YouTube videosu. Sana bir şey yapmayacağım. Sadece bak şuralar ben çizdim. Vallahi yanlışlıkla oldu. Billahi yanlışlıkla oldu. Pardon. Benim kalem olayı çok garipti. Anlamadım. Yani şurayı çiziyordum. Pat. Yüzüne. Allah'ım ya Rabbim. Bu videoda gördükleriniz gerçek değil. Lütfen yapmayın. Yapmayın. Ya düşünsene, sokakta bir çocuk geliyor. Vallahi diyor. Adamın birine dalıyor. Aa hayır. Şarjım düşük. Ben videoyu kısa kesecektim. Çok böyle oynayamam çünkü. Ha, bir ses Ben yanlış duydum. Tamam, videoyu şöyle kapatalım o zaman. Bu silah çok saçma bir silah ya. Ya mermi doldurmuyorum, bir şey yapmıyorum. Şak şak yapıyorum bak. Pat pat. Mermi dolduruyorum, bir şey yapmıyorum ya. Bunun haznesi falan yok. Bak. Kıramıyorum da. Açılmıyor da. Bilmiyorum. Şuradan mı dolduruyor dersin? Yok, buradan mı doldurulmuyor anlamadım. Acaba buradan mı dolduruluyor hakikaten? Evet. Oha lan oğlum, benim beyin yeni geldi ya. O zaman videomuzu kapatıyoruz. Ben görmedim bir şey. Yeminle görmedim. Hadi bay, bir dakika. Şu an bundan çekmiyorum ki ben. Meta'dan çekiyorum. Bu hiçbir işime yaramaz şu an. Şurada kamera var. Selfie mod. Bunu böyle çektiniz mesela. Hop yaptınız. Quest'e gidiyormuş. Library galeriye falan gidiyormuş da ha, neyse. O zaman bugün görüşürüz. Bugün dedim. Bilmiyorum. Bugün belki başka bir video çekerim. Quest'in şarjı bitti. Görüşürüz. Buraları görmek zorundasınız şu an.